Biz bu şekilde bir aparat satın aldık. Çocukların ince kas gelişimini sağlamak için. Hem bileklik yapıyoruz hem de çocuklar ince kaslarını geliştiriyorlar. Bu şekilde boncuğumu ipime yerleştirdim. Şöyle zikzaklı bir şekilde yapıyorum. Şuraya yerleştirdim. Daha sonra da böyle iğneme ipliğimi geçirerek buradan geçirmiş oluyorum. Şunun üst tarafından şimdi alttan geçireceğim ve iğneyi şu şekilde sonuna kadar ilerliyorum. Böyle zikzak çizmiş oldum. Ben şu an sadece göstermek için yapıyorum. Şunu şu şekilde geçireceğim. Şöyle tekrar boncuğum iğnemden geçmediği için ayrıyetten takıyorum ipliğime. Şöyle yerleştireceğim. Şöyle zikzaklı boncuklarla ilerlemiş oluyorum. Yine aynı şekilde şöyle şimdi burada üst taraftan geçeceğim. Şöyle diğer boncuğumun olduğu yere kadar kolay bir şekilde geçiriyorum iğnemi.